Kültür bıçak gibi kesip atılmaz. Devletlerin yıkıldığını tespit eder de tarih, kültürlerin yok olduğunu söyleyemez. Gelen kültür, giden kültürden etkilenir. O gidince de gelen etkilenir kalandan her zaman. Bu bir söz olur veya çömlekte bir süs. Söz de, süs de insanın. Her ne koşulda olursa olsun insan, insanla bir araya gelince söz de, süs de etkilenir birbirinden. Kültürler böyle oluşur. Toplumlar böyle var olur. Milattan önce 2500'ler. Anadolu'da yarım düzine kent devleti biçiminde örgütlenme var. Hattilerdir onlar. Sonra birileri gelir, kuvvetle ihtimal Kafkaslardan. Hititler. Kent devletlerini egemenlikleri altına alırlar çabucak. Hititler kaynaşır Hattilerle. Gelenek göreneklerine saygı gösterirler. Kent adlarını bile aynı bırakırlar. Hatta yerleştikleri yerlere Hatti ülkesi derler. Hitit eserlerinde Hattilerin etkisi çok büyük. Hint-Avrupa kavimlerinden olduğu tahmin edilen Hititlerin dilleri de Hattilerden etkilenir. Ne de olsa söz de süs de insanın. Her ne koşulda olursa olsun insan insanla bir araya gelince söz de süs de etkilenir birbirinden. Gelişmiş bir taş işçiliği var Hattilerde. Hititler taş işçiliğini tamamen Hattilerden alır. Damga, mühür ve hayvan tasvirleri. Hattilerde bunları kullanma geleneği var. Sonra Hititlerde de gelenek olur. Hattiler Asurlu tüccarlar aracılığıyla yazıyı bilir. Doruklardadır toprağı pişirme teknikleri. Anıtsal mimari eserleri de vardır. Bu kültürleri de Hititler aynen alır.